Dünyanın atmosferi yaşam için gerekli son derece özel şartların bir araya gelmesinden oluşan olağanüstü bir karışımdır. Dünya atmosferi %77 azot, %21 oksijen ve %1 oranında karbondioksit ve argon gibi diğer gazların karışımından oluşur. Bu gazların en önemlisi oksijendir. Çünkü insanların ve hayvanların enerji elde etmek için kullandıkları çoğu kimyasal reaksiyon oksijen sayesinde gerçekleşir. Atmosferdeki oksijen oranının dengede kalması da mükemmel bir geri dönüşüm sistemi sayesinde gerçekleşir. İnsanlar ve hayvanlar devamlı olarak oksijen tüketirler ve kendileri için zehirli olan karbondioksiti üretirler. Bitkiler ise bu işlemin tam tersini gerçekleştirir ve karbondioksiti hayat verici oksijene çevirerek canlılığın devamını sağlarlar. Her gün bitkiler tarafından milyarlarca ton oksijen bu şekilde üretilerek atmosfere salınır. Bitkiler, insanlar ve hayvanlar eğer aynı reaksiyonu gerçekleştirselerdi, dünya çok kısa sürede yaşanılmaz bir gezegene dönüşürdü. Soluduğumuz havadaki oksijen oranının son derece hassas dengelere dayalı olması çok ilginçtir. Bildiğiniz gibi oksijenin olmaması bizim için büyük felaket anlamına geliyor. Bunun yanı sıra oksijenin oranının değişmesi bile bizim için bir felaket olabileceğini biliyor muydunuz? Bu videoda oksijenin seviyesinin iki katına çıkması durumunda neler olduğunu görünce oksijenin önemini bir kez daha anlayacaksınız. Kağıttan uçaklar daha uzağa giderdi. Önce iyi yönlerinden bahsetmek istiyorum. Kağıtları katlayarak yaptığımız o uçakların daha da uzağa gitmesini istiyorsak, bu uçakları yaparken dikkat etmemiz gereken şey onlara havada daha az dirençle karşılaşacak şekiller vermektir. Basitleştirmek gerekirse arabayla ilerlerken elinizi dışarıya çıkardığınızda elinizin geriye doğru itildiğini görürsünüz. İşte bu sizin dışarıdaki hava akımına karşı yarattığınız dirençtir. Hatta elinizi doğru ya da yanlış bir açıyla o hava akımına sokarsanız elinizin aşağıya doğru itildiğini ya da çekildiğini hissedersiniz. Kağıttan uçakları daha uzağa göndermek için yapabileceğimiz bir diğer şey de uçakları şekilleri itibariyle daha az direnç oluşturacak şekilde imal etmek yerine ortamdaki hava basıncını yükseltmektir. Oksijen iki katına çıktığında ortamdaki hava basıncı da yükselecektir ve havaya attığınız herhangi bir şey normalde olduğundan daha uzun süre ilerleyecek, havada duracaktır. Arabalarımız bir depo yakıt ile daha uzağa giderdi. Bugün yollarda dolaşan arabaların tümü elektrikli olanlar hariç içten yanmalı motorlara sahip.
İçten yanmalı motor ne demek? Benzinciye gidip aldığımız yakıt borular ve püskürtmeli sistemler sayesinde arabanın motoruna giriyor ve pistonların içine püskürtülüyor. Burada yakıt bujilerden gelen kıvılcımla ve oksijen ile birleşip yanıyor ve bu yanma sonucunda ortaya bir ısı ve basınç çıkıyor. Bu da pistonları iterek hareket enerjisine dönüşüyor. Yakıtın yanıcılığı arttığında daha az miktarda yakıt ile daha yüksek basınç oluşturabiliyor motor ve bu daha fazla hareket enerjisi demek oluyor. Oksijen ne alaka peki? Yanan bir aleve oksijen püskürtürseniz alevin daha kuvvetli yandığını görürsünüz. Pistonların içine giren oksijen miktarı da artarsa daha az miktarda yakıt daha kuvvetli yanar ve arabalarımız bir depo yakıt ile 2000-3000 kilometre ya da daha fazla yolları görürdü. Dünyanın yüksek yerlerinde de yaşayabilirdik. Bolu Dağı'na tırmanırken ya da bir uçağa bindiğinizde kulaklarınızda bir tuhaflaşma oluyor. İşte onun sebebi de hava basıncı. Hava basıncı ve oksijen dünyanın her yerinde aynı seviyede değil. Bu yüzden Himalayaların tepesinde yaşayan omurgalı canlı yoktur. Varsa da uzun süre yaşayamaz ya da orada yaşamak için özel bir mutasyona uğramıştır. Örneğin kanındaki hemoglobin sayısını arttırmıştır. Bu gibi yüksek yerlerde, yani oksijenin az olduğu yerlerde yaşayabilmek için sahip olduğumuzdan daha fazla hemoglobine ihtiyaç duyarız. Hemoglobin kanımızda oksijeni organlarımıza taşıyan varlıktır. Oksijen miktarının düşük olduğu yerlerde nefes nefese kalmamız hemoglobinlerin yeterli oksijeni taşıyamamasıdır. Bu dengelemenin iki yolu var. Ya hemoglobini arttıracağım ve az olan oksijeni taşıyacak daha fazla işçin olacak ve bir seferde 100 yerine 1000 oksijen taşıyacaksın. Ya da oksijen çok olacak ve ekstra hemoglobine ihtiyaç duymadan yükseklerde daha uzun süre ya da kalıcı olarak yaşayabilirsin. Dev böceklerle bir arada yaşardık. Yapılan araştırmalara göre böceklerin büyüklükleriyle havadaki oksijen miktarı arasında doğrusal bir orantı olduğunu gösteriyor. Oksijenin az olduğu bölgelerdeki böceklerin daha küçük boyutta olması ve oksijenin kısmi basınç miktarının yüksek olduğu bölgelerde trakeal solunum yöntemlerinin daha gelişkin olması, trakeal solunum sistemlerinin gelişkin olmasının da böceklerin vücutlarında büyümeyle sonuçlandığı bu teoriye kanıt niteliği taşıyor. Daha az hasta olurduk. Havadaki oksijen miktarı ile insanların bilişsel özellikleri arasında da doğrusal bir orantı mevcut. Ne kadar fazla oksijen olursa o kadar iyi hissediyoruz kendimizi. Ormana, yeşil alana gittiğimizde kendimizi iyi hissetmemizin sebebi bu. Çünkü oksijenin fazla olması vücudun harcadığı enerji miktarını arttırıyor. Sonuç olarak oksijen sayesinde daha iyi olur ve daha az hastalanırdık. Oksijen çok olunca vücut daha hızlı çalışıyor, daha sağlıklı oluyor, daha mutlu oluyoruz.
Dünyanın sonu gelirdi. Oksijen cidden çok önemlidir. Azalması da artması da dünya içinde, canlılar içinde hiç iyi sonuçlanabilecek bir şey değildir. En ciddi sorunlardan biri her yer alev alırdı. Küçücük bir kıvılcım, çaktığınız çakmaktan tutun da bir kibrit çöpüne dek herhangi bir kıvılcım çok büyük yangınlara sebep olabilirdi. Yangın bölgelerindeki ekosistemin kendisini hızlı bir biçimde tamir ettiğini söyleyen teoriye rağmen dünya çok fazla canlı türünü kaybederdi. Metaller çok daha hızlı paslanır ve çürümeye başlarlardı. Dolayısıyla etrafımızdaki metal içerikli eşyaların tümü çok daha hızlı biçimde zarar görürdü. Dünyadaki hemen hemen her şeyin zehirli olduğunu unutmayın. Sadece neyi ne kadar aldığımız bizi hayatta tutan ya da öldüren şeyi belirliyor. Şayet kısa sürelerde çok fazla su bile tüketirsek hayatımızı kaybederiz. Fazla su tüketmek vücuttaki tuz dengesini bozar ve bu da beynimizin büyümesine sebep olur ki nihayetinde ölürüz. Perge isimli bir derginin Amerika'da yaptığı bir araştırmaya göre atmosferdeki oksijen miktarı ile akciğer kanseri olan hastalar arasında doğrusal bir oran var. Atmosferdeki oksijen miktarı dünyanın her yerinde aynı değil. Kaliforniya ile Colorado arasında 3500 metreye yakın yükseklik farkı var ve bu iki bölgedeki oksijen seviyesindeki farklılık %34.9 civarında. Bu gibi yükseklik farkı olan bölgelerde yapılan araştırmaya göre yüksek bölgelerde yaşayanların akciğer kanserine yakalanma riskleri oldukça azmış. Sonuç olarak oksijenin fazlası da azı da zarar. Aldığımız havanın sadece %21'i oksijendir. Kalan %78'i azot, %1'i de asal gazlardan oluşur. Eğer vücudumuza %21'den fazla oksijen içeren hava solursak zararlıdır. Çünkü saf oksijen zararlıdır. Fazla oksijen hücre duvarını bozar ve hücre seviyesinde beslenme bozulur. Hormon reseptörleri çalışamaz ve hücrelerin insüline, cinsiyet ve tiroid hormonlarına olan hassaslığı kaybolur. Uzun süre yüksek miktarda oksijenle yaşayınca kan kimyamız değişir, vücudumuzun asit oranı artar, zararlı maddeler ortaya çıkar. Tıpkı demirin paslanması veya ısırılmış elmanın renginin kahverengi olması gibi hücrelerimizde ositlenme meydana gelir. Hücre seviyesinde onarımı sağlayan enzimler çalışamaz ve daha çabuk yaşlanırız. Yani 80 yaşında öleceğimize 60 yaşında ölürüz. İlk başta dediğimiz gibi dünyanın atmosferinde yaklaşık olarak %78 oranında azot, %21 oranında oksijen bulunuyor. %21'lik seviyenin ne kadar önemli olduğunu bu video sayesinde öğrendik. Peki %78 oranında olan azotun neden atmosferde en çok bulunan element olduğunu biliyor muydunuz? Atmosferde en çok bulunan element azot olmasına rağmen dünyada çok miktarda azot yoktur. Örneğin atmosferdeki azot miktarı atmosferdeki oksijen miktarının yaklaşık 4 katı olmasına rağmen dünyanın tamamı göz önüne alındığında tüm azot miktarı tüm oksijen miktarının sadece onda biri kadardır. Azotun atmosferde birikmesinin birkaç nedeni var.
Birinci olarak azotun doğada bulunduğu biçimlerin hemen hemen hepsi, örneğin azot gazı ve diazot monoksit uçucudur. Dolayısıyla dünyanın katı haldeki merkezine değil, gaz halindeki atmosferinde birikirler. İkinci olarak azot içeren bileşikler genellikle kristal yapıda bulunmadığı için dünyanın merkezinde bulunan katı maddelerde azot atomları yer almaz. Dünyada en çok bulunan element olan oksijen ise dünyayı oluşturan pek çok katı bileşeğin, örneğin CO2 yapısında yer alır. Ayrıca okyanusların kütlesinin %85'i de su moleküllerinin yapısında yer alan oksijen atomlarıdır. Azotun atmosferde bol miktarda bulunmasının başka bir nedeni azot gazı moleküllerinin oksijen gazı moleküllerine göre daha kararlı olmasıdır. Azot gazı molekülleri güneşten gelen ışınlar tarafından kolayca parçalanamaz ve atmosferlerde meydana gelen tepkimelerde yer almazlar. Canlıların gelişebilmesi için de azota ihtiyaç vardır. Çünkü azot gazı proteinlerin ve DNA'nın önemli bir yapısını oluşturur. Azot canlı vücudunda özellikle nükleik asitlerin, proteinlerin ve vitaminlerin yapısında %15 oranında bulunmaktadır. Bu yüzden azot canlı yaşamı için önemli bir elementtir. Azot olmasa canlı olmaz denilebilir. Havada yer alan azot, yeryüzüne yağmur, yıldırım ve şimşek gibi hava olayları sayesinde nitrik asite dönüşerek inmektedir. Yeryüzüne inen nitrik asit, toprakta bakteriler tarafından azot tuzlarına ve nitratlara dönüştürülür ve azot dolaylı yoldan bitkiler tarafından kullanılır. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok YouTube'da yer almasını istiyorsanız videoyu beğenip ve arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yaptığınız beğeniler her gün yeni videoların gelmesini sağlayacaktır. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni yayınlanan videolardan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.